Alp Kaan ve Almila renkli lunapark girişinde heyecanla bağırıyorlar ve zıplıyorlar. Kardeşler dönme dolaba binerken neşeyle el sallıyorlar ve gülüyorlar. Pamuk şeker alırken küçük ağlayan bir çocuk görüyorlar yanlarında. Alp Kaan nazikçe küçük çocuğa yaklaşıp ona gülümseyerek konuşuyor. Almila pamuk şekerini küçük çocuğa veriyor ve onun yüzü gülmeye başlıyor. Üçü birlikte güvenlik görevlisine gidip çocuğun ailesini aramaya başlıyorlar. Anons yapılıyor ve küçük çocuğun annesi koşarak geliyor sevinçle. Anne Alp, Kaan ve Almila'ya teşekkür ediyor ve onları kucaklıyor. Kardeşler dondurma yiyerek birbirlerine gururla bakıyorlar ve gülümsüyorlar. Gün batarken kardeşler Luna Park'tan mutlu ayrılıyorlar. El ele tutuşarak yürüyorlar.